Bugün e, Maltepe'ye geldim. E, Dragos'tayım. Şu Bezmi Alem Hastanesi'nin karşısındayım. Onun biraz da hatta gerisindeyim, Ankara yönün tarafında. E, bugün de burayı denemek istedim. Geldim bakalım, e, kısmetimizde varsa alacağız. Bekliyoruz. Kimse yok doğru dürüst. Orada iki amca var. Vuruş bekliyoruz bakalım. Az önce ufak bir dokunuş oldu ama. Merhabalar, iyi akşamlar. Dragos'tayım bu akşam. Eyvallah, teşekkür ederim. Size de rast gelsin inşallah. Maltepe'deyim, Dragos'ta. Ee, bakalım Çinekop arıyoruz. Maalesef bu sene Çinekop'tan yana şansım yok. Bir kısmet olmadı. İnşallah bugün olur. Yakalamak için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, oltamızı attık, bekliyoruz adalara karşı. Adalar manzarası izliyoruz bir yandan. Çinekop, Çinekop sarı kanat bekliyorum. Evet. Dragos'tayım. Bu e, Bezmi Alem Hastanesi'nin biraz gerisindeyim. Çok kişi yok. üç beş kişi var. Az önce ufak bir hareket oldu. Ama balık henüz alamadık. Ee, hava güzel şu an. Çok bir soğuk yok. Hava gayet iyi. Evet, şöyle adalar manzarası. Adaları size göstereyim şöyle. Bir yandan oltamı da göstereyim. Bekliyoruz bakalım. Yanımızda kediler var. Şurada az önce çok güzel bir kedi vardı. Kaçtı ama göremedim. Şu az önce yanımdaydı. Beyaz çok güzel bir kedi vardı. Ortam güzel. Yanımda iki tane abi var. Abinin bak kedisi de var. <laughs> Böyle kediler uysal bir şekilde bizimle beraber. Eyvallah Çetin abi, hoş geldin yayına. Aynen abi, Çinekop'a atıyorum. Maltepe Dragos'tayım. Ee, Maltepe Dragos'ta Çinekop arıyorum. Adaların karşısındayım.
Çinekop tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu yıl henüz kısmet olmadı. İnşallah bu akşam başarırız. Kameram da yanımda. Balık olursa eğer e, videoya çekeceğim. Eyvallah Baran Bey. Çok teşekkür ederim. Evet, attık, bekliyoruz bakalım. İnşallah Çetin abi, çok teşekkür ederim. Senin de avların daim olsun. Maşallah sen bu sene sarı kanatları, lüferleri iyi götürdün. İnşallah bize de nasip olur. Biz de böyle kedilerle eğleniyoruz. Yok, burası Mersin değil. Ee, burası Maltepe Dragos. Ee, şurası Büyükada. Şurası Heybeliada. Adaların karşısında çinekop tutmaya çalışıyoruz. Aynen abi, izledim onu. Maşallah seksen parça aldın, gördüm. Kovaya sığmıyordu. <laughs> Ay kediymiş. Korkuttun beni kedi. Evet, burada güzel bir kedi var yine. <laughs> Eyvallah. Herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakalım. Kısmetimizi arıyoruz. Darıca'da denemediğim yer kalmadı. Kaç haftadır üst üste gidiyorum, deniyorum. Darıca'ya henüz bu balıklar gelmediler. Tık yok. Yani Darıca'da ilk çıkan yeri, son çıkan yeri hepsini denedim çinekop için. Yem istavrit, istavrit fileto takıyorum. Ee, zaten videoya da çekeceğim eğer balık olursa. Ee, inşallah yakalarım. Yakalarsam videolarda paylaşacağım. Şu yandaki amca e, geçen altı parça almış burada. Bakalım bugün onlarla beraber deniyoruz. Kısmet olursa sizlerle de paylaşacağım inşallah. Evet, şöyle mekanı da çekeyim. Dragos sahili, Maltepe Dragos. Oltamızı attık, bekliyoruz. İnşallah balık olursa sizlerle paylaşacağım. Kanalımızı takipte kalın. Evet arkadaşlar, kanalıma, yayına katıldığınız için herkese teşekkür ederim. Şimdi yayınımı durduracağım. Ee, balık beklemeye devam edeceğim. bir iki saat buradayım. İnşallah balık olursa, eyvallah. Ee, inşallah balık olursa kameramda bakın önümde hazırda şu anda. Ee, vid- şey yapacağım. Videoya çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım.
Yine falan.
Herkese iyi seyirler. Herkese rast gelsin. Hayırlı akşamlar herkese. Teşekkür ederim. Dua edin, balık alayım da sizlerle de paylaşayım. Eyvallah. Allah'a emanet.